Bak ondan ona geçeceksin. Ayaklarınla atlayarak.
Atlayamam ama.
Atlarsın.
O Ali indi. Ma o kadar çok büyüğünü de geçelim. Abi bak yağmur yağıyor.
Yağmurlu havada gelmişiz değil mi?
Evet. Anne bak. Anne bak. Buna, buna, buna.
Gel.
Anne buna, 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 buna.
Tamam. Ay nasıl sallayacağım?
Baba buna, buna, buna.
Hadi bin. Eyvah eyvah.
Buraya bin.
Nasıl olacak? Böyle oturulur mu Emirhancığım? He? Çık.
Baba, buna bindir beni.
Aa, nasıl oturma? Hoppa. Hadi bak.
Beni kim bindirecek?
<laughs> Baba bindirecek.
Tati.
Ne dedi?
Tati, indi tati adam tati.
Tatlı. Tatlı yiyeceksin tamam.
Diyor.
<laughs> Ne diyorsun sen?
Al. Isır.
Nasıl tırmanma? Ona tutunacaksınız.
Ya tırmanırlar da.
Böyle.
Sıkı sıkı tutunun.
Bu tırmansınlar o kafa üstü.
Hadi bakayım yapın da göreyim. Aferin Emirhan'a.
Yukarıya çıkamam anam
Çıkamaz mısın? Tamam sen merdivenden çıkıp turuncudan kay.
Buradan.
Çıkamazsan zorlama düşersin. Turuncu dönerden kaysana.
Bu da benim oldu nane.
Hayır, seninki burada.
Tamam.
Bir tane daha. Anne bu benim koşmamı çok iyi yapıyor.
Tamam bebeğim.
Tamam.
Tamam hayatım.
Var var.
Buradaki merdivenden çıksaydın ya.
Hı?
Tamam, onu da sileceğim.
Sen de kay masal. Abi bak kayıyor.
Ah ulan ya, tam nerede kaldı?
Aferin.
Bak koşmamı yakala koşmamı yaptı.
Süper güçlüsün he. Harikaydın. Aferin. Baksana kardeş nereden tersten çıkıyor.
Hele hele.
Yine mi? Çok mu güçlü oluyorsun?
Evet. <laughs>
Tamam.
Anne diyecek kızım, anne.
Ben buradan bir tane yesem olur yeter. <laughs> Kafi.
Al. Al.
Aferin kız çeme. Sen de git kay abin gibi hadi. <laughs> Allah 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 kelebekler gibi uçarak geldi masal.